Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LOL açımı serisinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bir önceki açtığım LOL'dü. Bunu kenara koyalım şimdi. Geldik LOL paketimize. Makasımı alıyorum ve buradan açıyorum. Şuradan gelelim ve şöyle. İkinci katmanı açmayayım. Oradaki sürprizler başka olacak. Tamam. Bu katmanı niye açamadım? Buradan açtım, yırttım. İçinden bir paket daha çıktı. Bunu sonraya bırakıyoruz o zaman. Bir lol daha açacağız. Çok heyecanlı. Ama içinden başka sürprizlerimiz de çıktı. Sadece bu kadar da kalmıyor. Oo, burası çok dolu. LOL Surprise etiketimiz çıktı. Burada kameraya yaklaştırayım. Gözüküyor mu? Dış ses.
Tabii ki gözüküyor.
Burada bebeğimizin biberonu çıktı. Ve artı etiketimiz de çıktı.
Biraz daha yana.
Ve burada minik bir kalbimiz var. Bunları ben şimdilik diğer paketimizin üstüne koyuyorum ve şimdi alt katmandayız. Burası çok boş oldu ama ikinci bir paket olunca biraz daha dolu olacak. Bebeğimizin adı çıktı. Adını şimdilik göstermiyorum. Diğer sürprizlerden sonra göstereceğim. Ah, ilk katmana bakıyorum. İkinci katmanı açacağız. Şimdi burada bebeğimiz var. O gözükmesin. Ah, burada iki tane varmış. İlk önce adını göstermek <laughs> zorundayım. Adı Nana. Bez Bebek Nana'yı izleyenler bu ismi hemen hatırlar. Bebeğimiz çıkıyor. 3, 2, 1. Çok tatlı değil mi? Bakın şöyle yakından göstereyim. Nana'mız çıktı. Bez Bebek Nana. <laughs> Şuradan diğer lolümüzü alalım. Ah, bunun nerede? Evet. Bunun da böyle aldık. Çok tatlı gözükmüyorlar mı? Yalnız ben bunun biberonuna cidden bunun biberonundan daha çok bayıldım. Neyse, biz <laughs> eski bebeğimizi koyalım. Yeni bebeğimiz kenarda kalsın. Yeni bebeğimizi açtık o zaman.
Diğer paketimizi açalım. Bu pakete artık ihtiyaç kalmadığına göre tüm açtığımız bu yanlarla beraber bunu yolluyorum. Ay bunlar kaldı. Git, git elime yapıştı. Şimdi bunu açma vakti. Bunu merak ediyorum. İkinci paketi neden çıktı sizce? Üzerinde böyle periler falan var. İkinci paket nasıl çıktı arkadaşlar? İki lol bebek açacağımızı biliyor muydunuz? Bu bize çok büyük bir sürpriz oldu. İlk katmanı açıyorum. Şuradan parmağımı sokayım ki ikinci katmana geçmeyeyim açarken. Ay. Şuradan yırt vereceğim. Tamam. Hiç acımak yok. İçindeki sürprizlerimiz açalım bakalım. Yine olduğu gibi Atlas'ın burada büyük olan lol bebeğimizde de olduğu gibi. <laughs> İpucu verdim. <laughs> Tamam, burada artı etiket <laughs> konuşamıyorum ya. Artı etiketimiz çıktı. Burada da gördüğünüz gibi. Burada minik bir kalp çıktı. Kalp biraz yamuk gözüküyor sanki. Burada da az önce gördüğünüz LOL Surprise etiketi çıkıyor. Şimdi bu katman bitti mi bakayım. Unuttuklarım var mı? Unuttuklarım yok. Tamam. İkinci katmanda sıra. Biraz spoiler vermiş olmanın rahatlığıyla buradan Nina'yı çıkaracağım. Nana ile Nina çok benzedim isimlere. Şimdi minik Nina'mızı çıkarıyorum artık. Spoiler verdim. Bu da minik bebeklerden. Şöyle saçından tutayım, tamamen görün. Şimdi Nina, Nana'nın kız kardeşi artık. Anlamışsınızdır siz de zaten ilk spoilerımdan. Abla kız kardeş serisini biliyorsunuz zaten. Burada şu şekilde biberonlarını vereyim ellerine. Çok tatlı bir çift oldular gördüğünüz gibi. Nana'mız ve Nina'mız. Nina'nın artı etiketi, Nana'nın artı etiketi. Ve ikisinin de her zaman olan LOL Surprise etiketleri ve kalpleri. Ailemiz tamamlandı. Nasıl? Bu serinin devamı gelsin istiyorsanız videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Ve bu tarz yani LOL açımı, oyuncak açımı gibi serilerin gelmesini de daha çok istiyorsanız tabii ki altlarına yorumları bırakmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.